Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Hazırsanız yayınımıza başlayalım. Buyurun. Arkadaşlar, bugünkü videomun konusu çok basit. Biliyorsunuz beş yüze yakın şirketin bilançosu geldi. Bu bilançoların içinde kazandıracak olanlar var, kaybettirecek olanlar var. Ben kendi kanalımda kazandıracak olanları ve kaybettirecek olanları katıl abonelerine özel çektiğim videolarda kendilerine takdim ettim. Bazı yayınlarda da kamuya açık halde kaybettirme ihtimali olan hisseleri söyledim. Excel tablosuyla yaptığım çalışmaları katıl abonelerine özel videolarımda paylaştım. Bugünkü canlı yayınımda şunu yapacağım arkadaşlar. Canlı yayında biliyorsunuz bizim algoritmik rasyo çalışmalarımız var. Algoritmik robota doğru gidiyoruz bu çalışmalarımızda. Bu çalışmalarımızda kazandıracakları ve kaybettirecekleri şirketin yayınladığı bilançolardan oluşan rasyolar belirliyor. Bizim hiçbir dahilimiz ve müdahalemiz olmadan algoritmalar dünya standartlarında kabul edilen bir şirketi kazandıracak ya da kaybettirecek rakamları belirleyen rasyoların içerdiği bir algoritma yaptık. Bu algoritma kazandıracakları ya da kaybettirecekleri kendi yazılımına göre size takdim ediyor. Bu videomuzda kazandıracakları ve kaybettirecek ilk üç kategorideki şirketleri sizinle paylaşacağım. E, hemen önce kaybettireceklerden başlayalım arkadaşlar. Robotumuzu çalıştıracağız. Kaybettirecek ilk üç sıradaki hisseleri bulacağız. Kazandıracakları bundan sonra bulacağız arkadaşlar ki videomuz biraz daha çok seyredilsin. Şimdi kaybettirecek olan hisselerin ilk üç kategorisini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun üzerine geliyorum, buradaki algoritmamın tümünü seçini siliyorum. En fazla kaç oy almışsa onu tercih ediyorum. yirmi dört oy alandan başlıyorum. Yani kaybedeceklerin sondan üçüncüsünde başlıyorum arkadaşlar. Kaybedeceklerin sondan üçüncüsü yirmi dört rasyodan geçersiz oy almış, kötü oy almış. Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Emin olun ben de ilk kez göreceğim. Evet, şirketler burada çıktı arkadaşlar. Hemen başa çekiyorum. Hangi şirketler olduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. En çok kaybettirecek üçüncü sıralamadaki şirketler rasyoya göre. Buna benim hiç dahilim yok arkadaşlar. Ben kendim kazandıracaklar listesini katıl abonelerinin özel videolarımda çekiyorum. Katıl abonesi olup diplomat üye olanlar da benimle birebir görüşüp her türlü bilgi alabiliyorlar. Algoritmik rasyoya göre kaybettirecek üçüncü sıradaki grup Adel, Alves, Çimsa, Civen, Gerel, Hatek, Kuvva, Otkar, Senkron ve Tekfen. Bunlar bu algoritmik rasyoda kaybettirme ihtimali olan, kaybettirme ihtimali olan şirketlerin üçüncü sıralamasında birlikte yer alan şirketler. Evet, gördünüz arkadaşlar, rasyolar bu şirketlerin, şu on tane şirketin kaybetme olasılığını çok görmüş ve bunu size takdim ediyor arkadaşlar. Burada gördünüz, burada da aldığı oylar ve notlar var ama onlar lüzumsuz arkadaşlar. Onları yayınlamayacağım. Hatta onları şöyle yapabiliriz. Tümünü seçiyorum. Onları şöyle bir gizleyelim, işimiz kolaylaşsın arkadaşlar. Onları gizledim ki işimiz kolaylaşsın. Biz de rahat rahat kazanacak ve kaybedecekleri görelim. Şimdi kaybedeceklerin ikinci sırasında kim var ona bakıyoruz arkadaşlar. İkinci sırada kaybedecek olanlar yirmi beş rasyodan negatif oy almışlar. Şimdi ikinci sınıf kaybettirecek olanları söylüyorum arkadaşlar. Bu ikinci şirketler en fazla yirmi beş rasyonun kötü oyunu almışlar arkadaşlar. yirmi beş rasyodan kötü oy almışlar. Bunlar yirmi beş rasyodan kötü oy aldıkları için kazandırma olasılığı değil, kaybetme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Onlar da burada gördüğünüz bu şirketler arkadaşlar. Barma, Bayrak, Ege Gayrimenkul Yatırım herhalde, Kaplamin, Karsan, Kale Seramik, Kontur ve Sekur. Bunlar da rasyolara göre, algoritmik rasyolara göre kaybetme ihtimali en çok olan ikinci grup hisse. Şimdi şampiyona geliyoruz arkadaşlar. Kaybettirme şampiyonuna. Olasılık olarak tabii bunlar hep olasılık arkadaşlar. Ee, yayınladıkları bilançoların algoritmalar üzerindeki rasyo puanlarıyla elde ediliyor. Şimdi kaybetme şampiyonunu veriyoruz. İhtimal olarak kaybetme şampiyonu olan hisseyi veriyoruz arkadaşlar. yirmi altı rasyodan geçersiz oy alarak kaybetme şampiyonu olmuş. Yani en kötü hisse olmuş bu hisse ya da hisseler. Birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Bu Smart G V Yükselen adlı bu şirket bizim yaptığımız algoritmik rasyolarda en çok kaybettirme şampiyonu olmuş oluyor arkadaşlar. Bunlar kaybettirme ihtimali en yüksek olan hisseler. Bunu her zaman söylüyorum. Biz ne kadar çok bilime dayansak da, matematiksel işlemler yapsak da bu işlemler borsada farklı olabiliyor arkadaşlar. Neticede para konuşuyor. Nasrettin hocamızın dediği gibi parası olan çalar diyor ya, düdüğü öttürür. Genelde de parası olanlar, balinalar, fonlar şirketleri yönetiyorlar arkadaşlar. Kaybedenleri verdiğimize göre herkesin merakla beklediği ne kaldı? Kazandıracakları kaldı değil mi arkadaşlar? Şimdi kazandıracakları bulmak için ne yapıyoruz? Önce kaybettirecekleri ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar kaybettirme olasılığı olanları ortadan kaldırdık. Bütün şirketler şimdi elimizin altında. Kazandırma ihtimali olan ve kazandıracak üçüncü grupta yer alacak şirketleri belirleyeceğiz. Şimdi kazandırma ihtimali olan şirketlerin üçüncü sırasında yer alanı tespit ediyoruz arkadaşlar. Kazandırma ihtimali olan şirketlerin içinde üçüncü sırayı alacak olan en fazla yirmi oy almış arkadaşlar. Bizim otuz iki tane rasyomuz var. Bu bilanço döneminde gelen bilançolar o kadar kötü ki en fazla gördüğünüz gibi yirmi iki tanesinden geçebiliyorlar. on on bir rasyodan geçemiyorlar. Bilançoların çoğu böyle kötü arkadaşlar. Fakat biz katıl abonelerine özel çektiğimiz kazandırabilme ihtimali olan videolarımızda, kanalımızda onlar var. Sadece katıl abonesi olanlar izleyebiliyorlar ve katıl abonesi olanların içinden de subay grubunun üstünde olanlar izliyorlar. Diplomat olanlar her videoyu izleyebiliyorlar arkadaşlar. Siz de katıl abonesi ol-, olur ve diplomat olursanız Bizim içeriğimizin tamamını görebilir, okuyabilir, dinleyebilir, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kazandırma ihtimali olan ve yarışta üçüncü olabilme olasılığı olan şirketlere bakıyoruz veya şirkete bakıyoruz. yirmi tane rasyodan geçerli oy almış. Bastık ve çıktı arkadaşlar. Burada bu Casa adlı şirkete şöyle bir şerh düşeceğim arkadaşlar. Bu Casa'nın ayın yirmi dokuzunda bilançosu geldi, yirmi dokuz ya da otuzunda. Ben o zaman katıl abonelerine bu şirketin kazandırma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyledim. E, videoyu yayından çektim. Fakat orada şunu yaptım. E, canlı yayınlarda benimle Instagram'da birebir iletişime geçen e, durumu anlattım. Dedim ki Casa yakın izleme pazarında, yakın izleme pazarında olduğu için herkes bunu yönetemeyebilir. Casa'nın yakın izleme pazarında olduğunu bilin ve şu ana kadar yedi tavan yaptığını da bilin. Ben ayın otuzundaki videomda ve canlı Instagram yayınımda takipçilerime bunu verdim. Fakat şu anda bu Casa'yı almanızı e, geç kaldığınızı söyleyebilirim. Çünkü yedi tavandan fazla gitti. Casa'ya dikkat edin ve yakın izleme pazarında, yakın izleme pazarında alışveriş zordur. Lütfen buna çok dikkat edin. E, Casa'yı ben şu anda almam arkadaşlar. Ama robot verdiği için buraya koymak zorundayım. Çünkü Casa için algoritmayı değiştirmek için silmem gerekiyor. Yapamıyorum lütfen. Bu arada Durgun Gür'e teşekkür ediyoruz. Durgun Gür arkadaşımız on tane izleyicimize e, katıl aboneliği hediye etti. E, bu on tane arkadaşımızın adına ben Durgun Gür'e teşekkür ediyorum. Durgun Gür arkadaşımız şu anda canlı yayını izleyen on kişiye e, ücretini kendisi ödeyerek katıl aboneliği hediye etti. Onlar adına da ona teşekkür ediyorum. Pek çok izleyicimiz katıl aboneliği hediye edebilirler. Kanalımızı destekleyebilirler. E, yorum yazabilir, beğeni atabilir, like atabilirler, balonları patlatabilirler. Balonların altında çeşitli şekiller var, onları patlatabilirler ve dolar işaretine basarak kanalımıza katkı ve destek verebilirler. Şimdi kazanma ihtimali olan ikinci grup şirketleri söylüyorum arkadaşlar. Bu biliyorsunuz üçüncü oldu kazandıracak listesinde. Kazandırabilme ihtimali olan şirket ya da şirketler yirmi bir rasyodan geçerli oy alabilmişler. otuz iki rasyonun on birinden geçersiz oy almışlar ya da oy alamamışlar arkadaşlar. Bu dönem bilançoların ne kadar kötü olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Şimdi basıyorum, kazandırabilme ihtimali olan şirketlerin yirmi bir oy alanına birlikte görelim. Tek şirket çıktı arkadaşlar. Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bunu katıl abonelerine zaten kazandırabilme ihtimali var diye ben videolarda çektim. Onlar bunun kazandırabilme ihtimali olduğunu biliyorlar. Bu şirkette kazandırabilme ihtimali olan bir şirketmiş. Cari verilerine bir bakayım bunun. Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın E, bilançosunu analiz ediyorum şu anda. on dört nokta on e, ben güncellemediğim için fiyatı var. Son fiyatını bilmiyorum. yirmi dokuz nokta on üç defter değeri fiyatı var. sıfır nokta kırk sekiz piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. üç nokta otuz sekiz yıl fiyat kar oranı var. yedi yüz dokuz milyon net işletme sermayesi var. Yatırım yapalım mı diye sorduğumuz zaman öz sermaye bölü piyasa değeri iki nokta sıfır yedi diyor. Biz biliyorsunuz biri alıyorduk. Yatırım yapılabilir sektörde. Hedefler arasında kırk dört doksan dört, on beş seksen yedi, yirmi dokuz on üç, yedi altmış yedi ve ortalaması yirmi dört kırk. Halka açıklık oranı da yirmi dokuz nokta sıfır üç. Bilançosu da fena değilmiş. Rasyonun seçtiği kadar da var. Elbette biz katıl abonelerini özel çektiğimizde daha iyi kazandırabilme ihtimali olanları Excel tablomuza verdik. Siz de katıl abonesi olur. Özellikle özel üye veya diplomat olursanız o içeriklere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi geri dönüyorum robotlara. Gördüğünüz gibi ikinci olan tek şirket var. Şimdi şampiyon kazandırabilme ihtimali olan şirketi seçiyorum arkadaşlar. Yani kazandırabilme ihtimali olan birinci şirketi. otuz iki rasyodan yirmi iki oy alanı seçiyorum. Birlikte siz de bunu göreceksiniz. Basıyorum. Evet arkadaşlar, o da tek şirket çıktı. Aras Enerji. Aras Enerji'nin de cari verisine bakayım arkadaşlar. Yani robot seçti diye öyle atıp ortalığa gitmeyelim. Biz Aras Enerji'yi zaten geçen dönem, geçen bilanço döneminde ve bu bilanço döneminde katıl abonelerine özel yayınladığım gizli videolarda, özel videolarda kazandırabilme ihtimali olan şirketler listesine koymuş, orada yayınlamıştım. Arkadaşlarımızın elinde var. Pek çok arkadaşımız da bu şirkete sahip. kırk dört nokta otuz iki borsada işlem gören fiyatı var. Defter değeri altmış iki yirmi. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı sıfır nokta yetmiş bir. Cari F K'sı yetmiş nokta yetmiş bir yıl. üç milyar beş yüz seksen yedi milyon net işletme sermayesi var. Şirkete yatırım yapmak için öz sermaye bölü piyasa değeri oranına sorduk. O da bir kırk dedi. Yatırım yapabiliriz dedik. Hedefler arasında otuz beş elli beş, seksen bir seksen iki, altmış iki yirmi, kırk sekiz on bir ve rasyosu da elli altı doksan iki. Yani şirket ben kazandıracağım diye de ilan vermiş. Evet arkadaşlar, kazandırma ihtimali olan şirketleri de gördük. Şimdi kazandırma ihtimali yüksek olan şirketleri grup olarak hepsini birden veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ancak bu bilanço döneminde robotlarımızın dikkatine bu şirketler girmiş. Ben bu Casa adlı şirketi artık e, buraya girdiği için söylemek zorundayım. altı yedi tavan gitti bu bilançosu geldikten sonra. Bilançosunun geldiği gün çektiğim videoda bunu kazandırma ihtimalini görmüştük. Ama yakın izleme pazarında olduğu için alışveriş çok zor arkadaşlar. Lütfen yakın izleme pazarında alışveriş yaptığını unutmayın. Ben olsam artık bu şirketi almayı pek düşünmem. Çünkü yedi sekiz tavan gitti zaten. Katıl abonelerimiz onun gideceğini biliyordu. O vakit alanlar, yatırım yapmak için alanlar kazanmış olabilirler. Ben Casa'ya kesinlikle şerh düşüyorum. Bunun da bilinmesini istiyorum. Bunlar benim seçimim değil arkadaşlar. Buradaki kazandıracaklar ve kaybettirecekler kesinlikle ve kesinlikle benim seçimim değil.
Robotik algoritmaların seçimidir. Ben size arz ettim, takdim ettim. Ben Müslüman Anadolu milleti para kazansın derdindeyim. Ben Müslüman Türk milletini çok seviyorum. Ben Müslümanım. Günahımla, sevabımla, iyiliğimle, kötülüğümle, yanlışımla, hatamla. Lütfen e, bize dua edin, olur mu? E, videomuzun sonuna geldik. Bana dua etmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ben hepinizi Allah için seviyorum. İyi ki varsınız. Hep birlikte kazanacak, hep birlikte başaracağız. Gelecek Müslüman Türk milletinin, bunu da unutmayın. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.